Merhaba sevgili canlar, biliyorum narsisten intikam almak için can atıyorsunuz, canınızı çok yaktı. Artık siz de diyorsunuz ki benim canım değil de biraz da onun canı yansın. Haklısın da ama insanın canını yakmak o kadar da kolay bir şey değil. Çünkü senin canın ondan daha fazla yanabilir. Bu bölümde iki kısımda yapacağız. Önce narsistten nasıl intikam alırsınız onu öğreteceğim. İkinci bölümde de narsisti nasıl cezalandırırsınız? Aslında bunların hepsinin sizin faydanıza olduğunu unutmayın. Benim kanalımdaki başlıklar intikam olabilir ama öğrettiğim her şey sizin faydanıza, sizin kârınıza olacak şeyler. Çünkü narsistten kurtulabilmeniz sizin kâr, yani onun baskılarından kurtulabilmek sizin kârınıza olan bir şey. Sevgili canlar, bir narsiste karşı alabileceğiniz en iyi intikam, biliyorsunuz daha önce de söylemiştim size, iyi yaşamaktır. Kendinizi iyi hissetmektir. Kendinizi içsel olarak odaklandığınızda her gün kendinize mutlu olmak için bir sebep bulursunuz. Kendinize odaklandığınızda. Narsistin sizi mutlu görmekten daha fazla nefret edebileceği hayatta hiçbir şey yoktur. Çünkü kendileri hiçbir zaman asla mutlu olmazlar. Mutluluk nasıl bir şey? Onların cehenneminde söz konusu bile değil ama size çok güzel rol yaptıkları için siz onları hep mutlu görüyorsunuz. Hep onları neşeli gibi görüyorsunuz ya da somurtkan, içe çökmüş bir şekilde görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu bir şeyden etkilenmez. Hayır, o bir şeyden etkileniyor. Senin mutlu olmandan etkileniyor. Senin kendini iyi hissetmenden etkileniyor. Ama sizden ricam, onu mutsuz edeceğim diye mutlu olduğunuz zaman biliyorsunuz o daha çok sizin üstünüze gelecektir. Daha çok size sıçrayacaktır. Onun için narsisti veya bir başkasını mutsuz etmeye odaklanmaktansa kendinizi merkeze koyup kendinizi mutlu etmeye odaklanın lütfen. Sevgili canlar, biliyorsunuz hayatta her şey insanlar için, her şey bizim için. Şimdi size söylüyorum, alarmımızı da aldık. Kendimize odaklanma zamanı. Siz mutlu oldukça o çıldıracaktır. O çıldırdıkça size de zarar vermek için uğraşacaktır. Sizi daha çok da mutsuz etmek için çalışacaktır. Bunu da göz önüne alın lütfen. Çünkü siz mutlu olmaya başladığınızda onun yapamadığı bir şeyi yapıyorsunuz demektir. Onun sahip olamadığı, onun içinde hissetmediği bir şeye sahipsin ve artık sen onun bir düşmanı gibisin sevgili can. Bunu iyi anla. Çünkü narsistlerin büyük bir terk edilme korkusu vardır içinde. Onların pençelerinden, kontrolünden kurtulmanız onlara yapabileceğiniz en büyük kötü şeydir. Üstünlük duygusunu sürdürmek için ihtiyaç duydukları narsistik kaynakta etkili bir şekilde ortadan kaldırırsanız, yani onunla irtibatını kesersen, sadece kendine odaklanırsan, Bu sefer onun aranda bir perde koymuş olursun ve narsist sana ulaşamaz ve senin mutluluğunu mahvedemez. Yani senin hayatının içine gelemediği için senin bir kendi hayatın olduğunda, kendine odaklandığında, narsistten önceki hayatına bir bak. Kendi hayatına odaklandığın zaman seni kimse mutsuz edemiyordu, değil mi? Ama narsiste odaklandığın için o seni mutsuz ediyor. Çünkü kendi mutsuzluğunu sana bulaştırıyor sevgili canım. Narsistin amacı sizin yıkmak olduğunu anlamanız çok önemli. Böylece ona tamamen bağımlı hale ve ondan ayrılamazsınız. Ayrılma olasılığınız yoktur. Bunu yenilgiler, tehditler, öfke nöbetleri, paranoya, manipülasyon dahil olmak üzere birçok istismar yöntemleri uygulayarak senin benliğini yıkmaya çalışıyor. İstismara izin veriyorsunuz çünkü dayanılmaz davranışları için o her zaman bir mazeret bulma uzmanıdır, değil mi? En iyi mazeretler ondadır. Başlangıçta size büyüklüğünün bir anını gösterdi. Dediniz ki ne kadar heybetli bir insan, ne kadar kapsayıcı, ne kadar güzel bir insan dediniz. Sonra birden baktınız ki o iyiliğini akacağını düşündünüz, umutsuzca inanmak istediniz ama cidden gördünüz ki iyilik bir maskeydi ve artık kim olduğunu biliyorsunuz. O iyiliğin arkasındaki bir şeytan aslında. İyilik bir maske ama arkasında bir şeytan var ve siz o şeytanla mücadele ediyorsunuz. Bir insana şeytan demek, yani bu sadece basitleştirilmiş bir anlam. Yani şeytan değil elbette ki ama o hale gelmiş bir kişi. Yani artık sadece kendini düşünüyor, sadece ben merkezci. Şimdi sen kendin için şunu düşün. Bir arkadaşın bu acıyı çekiyor olsaydı, bu narsistle beraber oluyor olsaydı ve her gün bir zulme dayanıyor olsaydı ona ne derdin? O sanki böyle zehirli ilişkinin içinde olmuş olsaydı ona ne derdin? En iyi arkadaşınıza ne derdiniz? Tabii ki ona bunu her gün çekmek zorunda değilsin diyebilirsin, değil mi? Şimdi bu vahşice zulümü kendine de söyledi ki her gün bunu çekmek zorunda değilim. Niçin ben kendime odaklı bir hayat yaratmıyorum? Yani sana narsist ol demiyorum. Çocukların varsa, ailen varsa, arkadaşların varsa bunları da ortaya alarak kendini hedefe koy. Narsist bir şekilde kendini hedefe aldırıyordur. Onunla beraber yaşarken her zaman bir sebep bulur çünkü kendi üstüne çekmek için. Yeryüzünde hiç kimse her gün aşağılanmayı hak etmez sevgili can. Her gün insanlıktan çıkacak kadar yıpranmayı hak etmez ve sen iyi bir insansın ve sen iyiliği hak ediyorsun sevgili canım, iyiliği hak ediyorsun. Bunun için de onun arana bir perde koymak zorundasın. Eğer intikam almak istemiyorsan iyiliğini ve kötülüğünü gösterme. Gösterme ona. İyiliğini, mutluluğunu veya kötü olduğunu gösterme ki oradan yürüyüp de senin canına okumasın. Bunu söyledikten söyle Biliyorum ki bazı koşullarda da narsistten ayrılmak kolay bir şey değil ve aranıza bir fiziksel duvarda oluşturmak kolay değil. Bunun da farkındayım. Çünkü sürekli bir aradasınız, sürekli yanınızda, sürekli her şeyin içinde. Ama her şey bitmiş de değil. Her şeyin altında bir çare vardır. Bir sebebini bulur, bir yolunu bulursun istersen. Artık özgür olma hissi içine geldiğinde bir sonraki adımını planlayabilirsin. Zamanı geldiğince bu planını akıllıca kullanabilirsin. Hayatından narsisti çıkartan veya onlarla birlikte yaşamak zorunda kalan çocukla, şunla bununla yine ilişkileri devam etmek zorunda olan kişiler için söylüyorum. Onlar size gelip abuk subuk çıkartmışsın o insanı hayatından. Sana gelip abuk subuk kötü kötü yorumlar yaptığı zaman ona sadece şunu de: böyle hissettiğin için üzgünüm. Onun eline artık koz verme. Onun senin için kullanacağı bir şey söyleme. Onun sözlerine üzülme. Artık onun seni üzmeye çalışmasına bir tepki verme. Çünkü ona söylediğin bu laf var ya, böyle hissettiğin için üzgünüm demek, onun senin artık ne yaptığın umurumda değil, ne söylersen söyle demek. Emin olun çoğunuz tavsiyemin pasif olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Daha böyle <laughs> antrika bir şey planlamak istiyor olabilirsiniz. Böyle James Bond gibi böyle bir tarzlar plan. Yo, hayat çok basit. Hayat çok basit. Zorlaştıran sizlersiniz, bizleriz. Hayatı olduğundan daha çetrefilli hale getiren aslında bizleriz sevgili canlar. O yüzden bu bir pasif bir eylem değil. Ona sadece lütfen kendi dozundan vermeye çalışma. Çünkü o kendi şeylerini biliyor zaten, kendi hareketlerini biliyor zaten. Seninkini bilmiyor. Çünkü eğer onunkisinden bir müddet yaparsan o bildiği için bir anlık şaşırır ama sonra yine başa döner. Yine başa döner. Bunun için o taktiklerden vazgeç. Ona sadece seni ezmeye, üzmeye çalıştığı zaman böyle hissettiğin için üzgünüm, üzgünüm de çek git oradan. Sana ayrılma, onunla ilgili ayrılma stokunu boşaltmanı söylediğimde bir narsistin egosunu incitmenin en iyi yolu onu terk etmektir. Çünkü o terk edilmeyecek bir insan olduğunu düşünüyor. Diyor ki beni asla kimse terk edemez. Benim kadar büyük, benim kadar yüce, benim kadar olağanüstü bir insanı kimse terk etmez diyor. Ama sen onu terk edip ve onu terk ettikten sonra narsistin her gün sevgiden yoksun, neşeden yoksun, basit tatminlerden yoksun, aciz, sefil insanı uyandırmak için ne kadar zorluk çektiğini biliyor musun?
Ve onu artık tek başına yapacak, sen de yoksun yanında. O kötü insanı her gün uyandırmaya çalışırken sana sataşıyordu ve sen yoksun artık onun yanında ve kendiyle baş başa kaldı. En iyi intikam ondan ayrılmaktır. Tabii demiyorum ki size onunla ayrılın, hemen boşanın, hemen gidin. Öyle bir şey söylemiyorum. Eğer imkanınız varsa ayrılmakta tereddüt etmeyin. Ama imkanınız da yoksa, canınız da ayrılmak istemiyorsa, aynı yerlerdeyseniz de aranıza duvarlar örün. Kendinize kendi bir hayat kurun, kendinize hayat kurun. Özellikle narsistten intikam almanın en iyi yolu onu terk edip narsistik arzını elinden almaktır sevgili can. Daha sonra kendinize inanarak, kendinizi severek, onun narsistik kontrolünden özgürleşerek en iyi hayatınızı yaşamak, en iyi hayatınızı yaşamak. Buraya kadar izlediysen şimdi buradan sonra cezalandırmaya geçeceğiz. Eğer abone değilsen abone olursan beğeniyi de eminim hak etmişizdir. Beğenip arkadaşlarına, dostlarına paylaşmayı da mutlaka hatırla. Başkalarının da önüne çıksın, hak etsinler, onlar da yaşasınlar iyiliği, güzelliği sevgili can. Narsistten intikam nasıl alırsınız? Narsisti nasıl cezalandırırsınız? Şimdi size bunu nasıl yapacağınızı detaylı bir şimdi anlatacağım. Çünkü narsistlerle başa çıkmak intikamın ötesinde bir haz sağlar. Onlarla başa çıkmak. Aslında buna odaklanırsanız, yani her türlü kazanırsınız o zaman. Onunla başa çıkmanın hazzı. Narsistlerle ilişkiler çoğu zaman duygusal bir savaşa dönüşür. Bu ilişkilerin en büyük yanılgılarından biri intikam almanın çözüm olacağını düşünmektir. Ancak gerçekte intikam almak yerine kendi iyiliğinize odaklanmanız hem sizin için daha sağlıklı bir yol olacak hem de narsiste verebileceğiniz en iyi cevaptır sevgili can. Sensiz ben varım demek, sensiz ben varım demek. Neden intikam değil de iyileşme? Çünkü bir enerji kaybıdır. Narsistten intikam almaya harcanan enerji kendi iyiliğiniz için harcarsanız büyük bir kaynaktır sevgili can. İkincisi döngünün devamını devam ettirirsin döngüyü. İntikam almak narsiste döngünün devamıdır. Onun istediğine cevap vermektir. Kendi değerini düşürmektir. Üçüncüsü narsistten intikam almak kendi değerini de düşürmekle ilgilidir. Onun seviyesine düşüyorsun, onun düzeyine düşüyorsun. Niye onun seviyesine inmek için o kadar uğraşasın ki? Narsistlerin psikolojisi neden böyle davranırlar peki narsistler? Narsistler genellikle düşük benlik saygısını, aşırı bencilliği ve başkalarını sömürme eğiliminde birleşen bir kişilik yapısına, bu bozukluğa sahiptirler çünkü bu davranışının kökeninde Çocukluk deneyimleri, genetik yatkınlıkları ve çevresel faktörler gibi birçok neden yatabilir sevgili Can. Neden böyle, neden böyle diye söyleme sevgili Can. İşte böyle zaten. Bunu kabul etmeye çalış. Narsist bu benliğiyle ayakta kalmaya çalışır. Bu düşük saygısı, kendine olan o düşük öz güveni, düşük kendine ilgili utanç kaynağıyla ilgili ayakta kalmaya çalışıyor. Her gün o cansız, o ruhsuz bedenle birlikte her gün onunla beraber enerjisi yok, kendine sevgisi yok, bir şeysi yok. Narsistik ilişkiden kurtulmak için sevgili Can, kendin için yapabileceğin en iyi şey kabul etmek. İntikam yaşadığınızın bir narsistik istismar olduğunu kabul etmektir. Anlatabiliyor muyum size? Narsistik bir intikam almak istiyorsan şu anda istismarın içinde olduğunu kabul etmek. Bunu kabul ettiğin zaman iyileşme sürecinin de başlangıcına girersin. Ve ikincisi güvenli bir çevre oluşturmak kendinize. Ailenizden, arkadaşlarınızdan, destek grupları gibi güvendiğiniz bir çevre oluşturmak. Şimdi biliyorsunuz ben katıl butonu da hazırlıyorum. Orada düzenli canlı yayınlara başlayacağız. Biraz daha çoğalsın istedim. Ondan sonra başlayacağız sevgili canlar. Orada birbirinize destek olacağınız birlikte aktif gruplar oluşturacağız canlı yayınlarla. Siz de olup bu grubun bir parçası da olabilirsiniz. Kendi aile çevrenizle de ilişkilerinizi düzeltmeye çalışın. Üçüncüsü profesyonel bir yardım almak. Çünkü narsist gerçekten sizin canınıza okudu. Buradan tek başına çıkmak çok uzun zaman alır. Alır mı? Olur mu? Olur. Ama çok uzun zaman olur. Eğer gücün varsa yardım almak senin de hakkın. Bir koç veya bir terapist de bu süreçte size yol gösterebilir, duygularınızı anlamanıza yardımcı olabilir sevgili Can. Dördüncüsü sağlıklı sınırlar belirlemek. Narsistle ilişkilerde genellikle sağlıklı sınırlar yoktur. Çünkü o dalar bodoslama, sen de izin verirsin. O alabildiğine hoyratça kullanır. Onun için yeni artık hayır demeyi öğrenmen lazım. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Narsistle ilişkide ne yapacaksın? Sağlıklı sınırlar belirleyeceksin ve kendini koruyacaksın. O sınırlarını da koruyacaksın. Beşincisi sevgili Can, kendinize zaman tanımak. İyileşme süreci biraz zaman alır. Kendinize sabırlı olun. Herkese sabrediyorsun, bir kendine sabretmiyorsun. İyileşme süreci kendini yeniden keşfetme sürecidir. O narsistin yakıp yıktığı yeri bir daha yeniden yapmaya çalışıyorsun. Kendinize iyi bakmak, altıncısı kendine iyi bakmak.
Düzenli uyku, sağlıklı beslenme, egzersiz hem fiziksel hem de duygusal sağlığın için çok önemli. Yedincisi hobiler edinmek, yeni şeyler öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak, yeni çevre edinmek dikkat dağıtıcı olabilir ve kendinizi iyi hissetmenizi de sağlayabilir. Sekizinci, kendi değerinizi keşfetmek. Çünkü narsist sizi aşağılaya aşağılaya kendi değerini yok etti. Onun söylediği şeylere inanıyorsun artık. İlişkide kaybolmuş olan değerinizi yeniden keşfetmek çok önemli. Geleceğe odaklanmak, geçmişe takılıp kalmak yerine geleceğe odaklanmak ve yeni hedefler oluşturmak. Narsistten intikam almak yerine ne yapabiliriz? Kendimiz için ne yapabiliriz? Buna odaklanmak. 10.'sü sevgili can, kendinize inanın. Siz güçlü bireylersiniz ve bu durumun üstesinden gelebilirsiniz. 11. Bağımsız olun. Narsistten bağımsız olarak yaşamayı öğrenin. Hepimizin yaptığı hatalardan biri birisine ihtiyaç duymak. İnsanız çünkü daha güçlü olmaya çalışıyoruz. Aslında tek başına da çok güçlüsün. Bunu fark et. Tek başına da çok iyisin. Bunu fark et. Sevgili Can, tek başına olma korkunu yendiğin an her şey yoluna girecek. Bunun üstesinden gelmeye çalış. Olur mu? 12.'si yeni ilişkiler kur, sağlıklı, destekleyici ilişkiler kurmaya çalışın. 13.'sü hayatınızda sahip olduğunuz her şeyi kutlayın, başarınızı kutlayın ve küçük şeylerin tadını çıkartın. Unutmayın, narsistlerle ilişkide başa çıkmanın, iyileşme zordur. Onlarla başa çıkmak, iyileşmek zordur ama kendinize zaman tanıyıp destek alır, kendinize iyi bakıp en önemlisi de intikam almak yerine mutluluğunuza odaklanırsanız hayat sizin için de çok güzel olacak. Size söz veriyorum, sizin için de çok güzel olacak. Yardıma ihtiyaç duyarsanız ben buradayım. Kendinize iyi bakın, paylaşmayı hatırla lütfen. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.